Hemen o zaman sitronella vücut spreyimizle başlayacağız. Dediğim gibi fonksiyonel ürünler yapıyoruz. Bu yaptığımız ürün hem bizi mikrop bakteriden koruyacak, hem ellerimizi nemlendirecek, hem de sivrisinekler, haşereleri sürdüğümüz yerlerden uzakta tutan bir ürün yapıyoruz şu anda.
Evet, şimdi şöyle sadece bakteri demek doğru değil, biliyorsunuz zaten günümüzde şu anda yaşadığımız durum bir virüs salgını, zarflı virüs salgını. Bu virüslerin zarfına da zarar verdiğimiz zaman otomatikman onları da öldürmüş oluyoruz. Bakterilerde bakterisidal, yani bakteriyi öldüren bir etki veya bakteriostatik etki gösterir antiseptik solüsyonlar. Ve sirkenin de özellikle bakterisidal, yani öldürücü özelliğinden de biliyoruz. Fakat virüste de aynı etkiyi gösterebilmesi için geniş spektrumlu antimikrobiyal etkili, yani bütün mikroplara karşı etkili yağlar kullanıyoruz. Bunda en önemlilerinin başında çay ağacı yağı geliyor.
<laughs> Çay ağacı. Evet, şunu da söylemeden edemeyeceğim. Siz bahsettiğiniz için sonuçta gerçekten bağışıklık sistemini ilgilendiren bir durum olduğu için bağırsak floramızı da bu dönemde mutlaka önem vermeliyiz. Yani fermente sirke, probiyotik turşu ve kolajen içeren kemik suyunu günlük beslenmemize dahil etmeliyiz diye düşünüyorum.
Süper. Bir dakika. Şimdi ne kattık içine bir daha söyleyelim.
Şimdi burada su var.
Ha. Peki.
Suyumuz ne kadar? Zaten ekranda görünüyor, 1,5 çay bardağı. Ben ölçü vermiyorum. 9 tane yağımız var ve her bir tanesi özellikle antiseptik, antibakteriyel ve dezenfektan edici yağlar. Bu çay ağacı yağı.
Bunların bir araya karışması sorun değil, değil mi?
Bunları tek tek asla kullanmıyoruz. Uçucu yağlar tek başına kullanılmaz. Seyreltilmeleri gerekiyor. Bu formülle zaten suyun içerisinde seyreltiriyoruz.
Her yerden bulabiliyorlar mı bu yağları insanlar?
Bu yağları ararken mutlaka en iyilerini almalarını tavsiye ediyorum ki işe yarasın.
Belgeli falan var mı bunların?
Tabii ki bu yağların hepsinin sertifikaları, belgeleri olan yağları tercih etsinler. Yağlarımızı sırayla koyuyorum içerisine.
Çay ağacı yağını koyduk.
Biberiye yağı.
Biberiye yağını koyduk.
Biberiye yağını koydum. Şimdi lavanta yağını koyuyorum.
İnanılmaz.
Lavanta da yine hem yatıştırıcı, hepsinin o kadar çok faydası var ki okaliptüs var içerisinde.
Aynen. Sitronella. Bunların da tarifleri bu arada ekrana geliyor.
Evet.
Ne kadar oldu? Hemen söyleyeyim. 4 tatlı kaşığı sitronella, biberiye.
Hı hı.
Ben notlardan kopya çekmeye çalışıyorum bir taraftan. 2 tatlı kaşığı.
Okaliptüs koyduk.
Okaliptus bu arada dikkat edelim. Okaliptus bunların içerisinde en alerjen olanı. Dolayısıyla eğer cildinizde bir alerji durumu varsa okaliptusu biraz daha azaltabilirsiniz.
Her zaman için hocam şu şekilde yaptıktan sonra bileğe küçücük sıkacaklar. Şöyle içerisinde yağlar olan bir şey kullanırken 5 dakika beklesinler.
Evet. Tamam.
Bilekte bir kızarıklık yoksa zaten seyreltilmiş ve doğru formülasyonla yapıldığı için bir alerjen durumu olmamış olacak.
Peki en son?
Son olarak bir gliserinimiz var içerisinde. Hepsini homojen bir şekilde karıştıracak.
Ya.
Bu da gıda gliserini olacak.
Peki bir dakika. Gıda gliserini olur. İlaç gliserini olabilir mi?
Öyleleri de var. Evet, gıdayla. Burada gıdaya yönelik, yani hiçbir kimyasal içersin istemiyoruz ürünümüzü.
Ha peki.
Çünkü bebeklere, çocuklara da kullanılacak.
Peki şimdi su yağda çözülmez ki.
Bunu çalkalayarak kullandığımız sürece hiçbir sorun yok. Gliserin de homojen yapıyor. Her kullanmadan önce çalkalıyoruz ve sıkayım isterseniz kokusunu görün.
Ha. Bu cilt temizleyicileri var. Cilt temizleyicileri var böyle iki böyle birbirine karışmayan size böyle çift işte bir tarafta yağ var, bir tarafta su var filan.
Hı hı, aynen çift etkili deniyor ya, onun gibi oluyor bu. Aynen. Ama karıştırdığınız zaman şimdi sıkacağım size 2-3 fıs yeterli ve ovuşturun.
Aynen. Evet.
Ellerinizi kokusunu, nemini ne hissettiriyor?
Evet. Biraz daha verin ya. Allah Allah.
<laughs> Öyle alkol bazı şeyler gibi çok kullanmak gerekmiyor. 2-3 fıs yeterli.
Öyle mi?
Tabii.
Peki.
Çünkü içerisindekiler gerçekten çok etkili.
Evet, oldukça refreshing diyorlar. Yani kendinize tazelik hissi uyandıran bir koku da var.
Herhangi bir... Evet, sitronella'nın kokusu çok baskın, çok ferah bir kokusu var onun. O şey yapıyor.
En önemli şey ne biliyor musunuz? Şimdi insanlar hep böyle ellerine kullandıkları bir dezenfektan ya bir kalıcı bir şey oluyor düşüncesi oluyor. Ve yeteri kadar temizlenemediklerini düşünüyorlar. Ama şu anda hissiyatımı söyleyeyim size.
Çok iyi.
Böyle bir yapışıklık kaldı mı?
Yani
Herhangi bir yapışıklık kalmadı. Gayet güzel, cildim emdi.
hayır. Değil mi? Cildinizde iyi hissediyorsunuz.
İnanılmaz. İyi hissettim yani.
Yağlılık hissi asla yok. Koku da güzel. Ve içindeki yağların ne işe yaradığını bildiğimiz için bunların işe yarar bir karışım olduğunu biliyoruz. En güzeli de bu karışım açıkta kalan yerlerimize yazın sıktığımızda sivrisinek, kene, hiçbir şeyin bize gelip rahatsız etmemesini de sağlayan yağlar sayesinde bir karışım.
Peki, çok güzel. Citronella vücut spreyini tarif etmiş olduk.